Modern eğitimin en büyük açmazı bilmekle yapabilmek arasındaki farkı açmış olmasıdır. Bilmekle yapabilmek aynı şey değil. Bisiklet kullanmayı öğretmek yaklaşık bir dakikalık bir şey olsa gerek. Bisikletin nasıl kullanacağını bir dakika içinde anlatabilirsiniz. Fakat bisiklet sürmeyi becerebilmek ise daha uzun bir süre gerektirir. Mesela hayatında hiç bisiklet görmemiş ama zor ormanlarda yaşayan on beş on altı yaşlarında yüz kadar genç almış olalım varsayımsal olarak. Bunları bir araya getirelim ve onlara bir dakika içinde bisikletin nasıl iyi kullanılacağını anlatalım. Bu kişilerin bisiklet kullanmasını bekleyebilir misiniz? Tabii ki bekleyemezsiniz. Bu kişilerin bisiklet kullanmaları bir sürü düşme kalkma sonucunda oluşabilecek bir şey. Bu kişilerin bisiklet kullanabilmesi için bir takım becerilere ihtiyaçları var. Fakat o becerileri kullanmaları için de en başta cesaret tutumuna ihtiyacı var. Daha sonra güven duymaları gerekiyor. Daha sonra birkaç defa yıkıldıktan sonra tekrar ayağa kalkacak kadar azimli ve sabırlı olmaları gerekiyor. Öyleyse bilmek ve yapabilmek arasındaki farkı tutumları ve becerileri geliştirerek doldurabiliriz.